Evet. Bütün sonsuzluk içerisinde ve kainat içerisinde ve dünya zemini üzerinde ve o zeminin küçücük bir köşesinde sonsuzluğun sahibi olan Allah'ın huzurunda bir sohbeti o gün İbrahim Aleyhisselam, o gün Musa Aleyhisselam, o gün Resulullah ashablarıyla beraber bütün peygamberler bu sohbetleri yaptılar. Allah'ın huzurunda yaşadılar istirahatlarınca. Bugün de Rabbimiz yine sonsuzluk içerisinde, dünyanın küçük bir köşesinde ama sonsuzluğun sahibi olan Allah'ın huzurunda. Evet, biz bunları söylerken Rabbimizin huzurunda söylüyoruz. Ve Rabbimiz şu anda bizi işitiyor. Resulullah ne anlatırsa anlatsın, nasıl anlatırsa anlatsın. Ebu Cehil'e tesiri yok. Şimşek kadar gelip geçiyor. Bugün aynı yerdeyiz. Böyle kesin bir gerçek üzere yaşıyoruz ama Ebu Cehil'lere sözümüzün tesiri yok. Evet, Rabbimizin huzurunda, onun rahmeti altında, sonsuzluk içerisinde, küçücük bir köşede Rabbimizi yeniden anmayı, davası üzere bir adım daha atabilmeyi Rabbimiz nasip eyledi. Evet, biz Allah'ın kullarından bir kuluz. Yiyip içmeyen bir insan değiliz. Melek değiliz. De ki buyuruyor, ben gaybı da bilmem. Evet, gaybı da bilmiyoruz. Ve gaybı Allah'tan başka bilen kimdir buyuruyor. Allah'ın kullarından bir kuluz. Ama Rabbim ezelde böyle takdir etmiş, böyle bir zamanda yarattı, yaşattı, elçisi olarak vazifelendirdi. Evet, Resulullah da o gün bir mahallenin bir çocuğu idi. İbrahim Aleyhisselam da o gün bir mahallenin bir çocuğu idi. Gökten inmediler.
İnsanların şaşıp kaldığı yer burası. Bugün biz de bir mahallenin bir çocuğuyduk. Öyle doğduk, büyüdük. Ama Rabbim ezelde böyle takdir etmiş. Vakti geldi, elçisi olarak vazifelendirdi. Ama nasıl? Hani bir insanı Allah nasıl elçisi olarak vazifelendirir? Bir insanı Allah nasıl muhatap alır? Evet, Ebu Cehillere çok kapalı, çok ağır. Ama Ebu Bekirlere istidatlarınca açık. Evet, Rabbimiz böyle bir zamanda yarattı, yaşattı. Elçisi olduğumuzu vahyiyle bildirdi. Ve Kur'an-ı Kerim'de Dabbe ayetinde haber verdiği şahsın biz olduğumuzu, öncesinde Resulullah'ın Mehdi gelecek diye 1400 sene öncesinden haber verdiği şahsın biz olduğumuzu, yine Kehf suresinde Zülkarneyn adıyla Rabbimizin anlattığı kıssada haber verdiği şahsın biz olduğumuzu Rabbimiz vahiy ile bildirdi. Yani o gün Resulullah İncil'de Faraklit adıyla geçen benim dediği zaman alimin bakışı ne? Koca dünyada adamın biri çıkmış, diyor ki yıllar önce İncil'de Faraklit adıyla geçen o peygamber, o şahıs benim. Hangi akılla inanacak? Resulullah bunu hangi kitaptan öğrenmiş? Okuma yazma bilmeyen Resulullah. Hangi ilimle öğrenmiş? Kimden öğrenmiş? Var mı böyle bir ihtimal? Rabbim gönlüne vahyediyor. O da doğdu büyüdü çocuk. Doğdu büyüdü, günün birinde Rabbimiz o İncil'de Faraklit adıyla geçen peygamberin o olduğunu vahyedip bildirdi. Bu kadar. İnanan Ebu Bekir'e açık, inkar eden ehli kitap alimine kapalı. Bugün de aynı. Rabbimiz vahiy ile bize elçisi olduğumuzu bildirdi. İnanana açık, inkar edene olamaz. Evet. Rabbimiz şahidimiz.
Mahşer günü apaçık bir şekilde kesin olarak bu gerçeği herkes görecek. Ama faydası yok. Evet, biz Rabbimizin aciz bir kuluyuz. Ama Rabbim ezelde böyle dilemiş, vaktiyle yarattı, yaşattı, elçisi olarak vazifelendirdi ve ilk günlerden bugünlere de yürütmeye devam ediyor. Evet, az evvel söylediğimiz gibi en başında bu mührü bize şu padişah vermedi. Mülkün sahibi olan Allah verdi. Ondan başkası da alamaz. Süleyman Aleyhisselam ben Allah'ın nebisiyim dediği zaman evet, inananın yüzü ağardı, inkar edenin yüzü karardı. Bugün de aynı. Biz de aynıyla ben Allah'ın nebisiyim dediğimiz zaman inananın yüzü ağarıyor, inkar edenin yüzü kararıyor. Yani birilerinin rahatsız olması Allah'ın hükmünü değiştirmez. Ya da birileri rahatsız oldu diye biz Allah'ın emrinden geçecek değiliz haşa. Bu bizim vazifemiz. Son nefese kadar. Bu mührü bize Rabbimiz verdi. Ve son nefese kadar Rabbimizin emrettiği şekilde yürümeye devam edeceğiz. Müminlerin yüzü ağarmaya, inkar edenlerin de yüzü kararmaya devam edecek. Ağartan biz değiliz. Rabbimiz. O gün Süleyman Aleyhisselam'a inananlar Süleyman'ın eliyle yüzü ağaranlar değildi. Onları Rabbimiz, onların yüzünü Rabbimiz ağarttı inananları. İnkar edenlerin yüzünü Rabbimiz kararttı. O gün Resulullah geldiğinde inananların yüzünü ağartan Resulullah değil, Rabbimiz ağarttı. İnkar edenlerin yüzünü karartan Resulullah değil. Öyle bir kuvveti yok. Rabbimiz kararttı. Bugün de aynı. Biz vesileyiz. Bugün de bizim vesilemizle Rabbimiz inananların yüzünü ağartıyor. İnkar edenlerin de yüzünü karartıyor. <clears throat> Ve her dönemde elçilerini galibane yaşattığı gibi bugün de bizi galibane yaşatıyor. O gün nasıl Musa'nın asası bütün sihirbazların sihrini yutmuşsa bugün de bizim asamız bütün sihirbazların sihrini yutuyor. Çaresi yok. Çünkü Allah'ın vahyi karşısında hiçbir ilmin Bir hükmü yok. Bir mecali yok. Bir tesiri yok. Bir hükmü yok. Ayette Rabbimiz onlar sana bir temsil getirmeye görsünler. Biz sana gerçeği ve en güzel yorumu getiririz buyuruyor. Bu bizim kuvvetimizde olacak iş değil. Her dönemde aynıdır. Her elçi geldiğinde kim bir delil getirirse getirsin. Rabbimiz gerçeği ve en güzel yorumu elçisine getirmiştir. Bugün de aynıdır. Onun için bugün de evet Musa'nın asası bizim elimizde. Bugün de ortaya koyduğumuz delillerle sihirbazların sihri alim kılıklı, o gün de öyleydi. Sihirbazların sihri yutulmaya devam ediyor, devam edecek. Hani alimlerin dili tutulacak deniyor. Her dönemde böyle olmuştur. Elçi gelmişse alimlerin dili tutulmuştur. Resulullah'ın Rabbimizin vahyiyle ortaya koyduğu delillerin karşısında alimlerin ilminin bir hükmü kalmamıştır. Susmak zorunda kalmışlardır. İnkara devam ettiler, mücadeleye devam ettiler. Ama ilim olarak karşısına koyacakları hiçbir şey yoktu. Susmak zorunda kaldılar. Onun için ortadan kaldırmak için mücadele ettiler. Her dönemde böyle olmuştur. Evet, Rabbimiz inananların kuvvetini artırsın. İnanacaklara bir an evvel iman nasip eylesin. İnsafsızlara insaf nasip eylesin. Mülkün sahibi olan Allah bir. Allah'ın mülkünde bütün bir insanlık içerisinden seçtiği Allah'ın kulu ve elçisi yalnızca mülkün sahibi olan Allah'ın hükmüne göre yaşar. Allah'ın hükmüne göre yürür. Hani birilerinin sözüne göre Rabbimizin emrinden vazgeçecek değiliz haşa. Ya da geri adım atacak değiliz haşa. Biz Rabbimizin emri üzere, mülkün sahibi olan Allah'ın emri üzere yürümeye devam edeceğiz. Vazifemiz bu. Hani Musa aleyhisselam Firavun karşısına çıktığı zaman ne yaptı? Allah'ın emrinden geri adım mı attı? Veya bir tarafa mı saptı? Ya da Resulullah geldiği zaman Ebu Cehil'lerin tasallutuna karşı, zamanın firavunlarına karşı. Evet, bugün de mülkün sahibi olan Rabbimiz bizi insanlar arasından seçti. Rabbimiz her dönemde hangi elçisini seçmişse Onu yeryüzüne halife kılmıştır. Allah'ın yeryüzündeki halifesi, elçisi, sözcüsü odur. Ve yalnızca Allah'ın emrine göre yürür. O elçinin sözüne uyanlar Allah'ın emrine girmiştir. Ve Allah'ın razı olduğu kullar olur. O elçinin sözüne uymayanlar Allah'ın emrinin dışına çıkmıştır. Evet, bugün de Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Allah'ın halifesidir buyuruyor. Evet, her dönemde Rabbimizin vazifelendirdiği elçi Allah'ın halifesidir. Bugün de yeryüzünde Allah'ın seçtiği halife biziz. Yanımızda bir kişi olmasa da değişmez. Allah'ın elçisi, Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi, sözcüsü biziz. Evet, Allah'ın emri üzere yürümeye devam edeceğiz. Evet, sahibimiz Rabbimiz, koruyan Rabbimiz, gözeten Rabbimiz, imtihan eden Rabbimiz. Onun dilemesi dışında hiçbir şey vücuda gelmez. Bizim için bir hayır dilemişse kimse önüne geçemez. Bizim için bir şer dilemişse muhakkak o da bize isabet edecektir. Rabbimiz razı olduğu şekilde yaşayabilmeyi, inanacaklara da bir an evvel iman edebilmeyi, insafı olmayanlara da insaf edebilmeyi, öyle diyelim, nasip eylesin. Üzerimize yüklemiş olduğu bu en yüce vazifeyi hakkıyla ifa edebilmeyi, davasını en güzeliyle bütün bir insanlığa yakından uzağa anlatabilmeyi, en cahilinden en alimine, en alt tabakasından en zirvedeki adamına kadar bütün bir insanlığa davasını en güzel şekilde anlatabilmeyi nasip eylesin. Vazifemizi hakkıyla ifa edebilmiş olarak, rızasına ermiş olarak, adağımızı ödemiş olarak bu huzurundan Allah'ın huzurundayız. Bu huzurundan o huzuruna rızasına ermiş olarak varabilmeyi nasip eylesin. Rahmetiyle mahşerde sıratı geçip cennetine girebilmeyi, cennetinde selamıyla sonsuz güzellik sahibi olan cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Cemali huzurunda, tabi biz bunları söylerken inkar edenler Şaşkın şaşkın bakıyorlar ya, bu adamlar ne diyor? Evet, bizim sözümüz kuru bir söz değil. İmanla son nefese varan bütün kardeşlerimizle cennette Rabbimizin cemali huzurunda bütün peygamberlerle buluşacağız. Rabbimiz şahidimiz. Rabbimiz eksilmeden cemali huzurunda buluşabilmeyi nasip eylesin.